Efendim cümleten selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beyler, uzun zaman sonra yıkık ve bir o kadar da nostaljik bir upgrade ile yine karşınızdayım. Şimdi lafı çok ballandırıp uzatmayacağım. Üzerimde on yedi adet artı bir cleaver'ımız var. Hepsi kısa yazılı. Elimdeki biliyorsunuz ki uzun yazılı bir cleaver. Trina ile basılmıyor kendisi. Şans eseri basılmış. Biz de bunu aldık. Zaten buraları biliyorsunuz. Efendim bunları hep beraber artı yediye kadar gönderiyoruz ve hemen ardından artı sekize de göndereceğiz. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu güzelim nostaljik satır upgrade'ini her yerde her zaman bulamazsınız biraderim. O zaman sizlere iyi seyirler diliyorum ve başlıyorum. Evet beyler, upgrade'den önce bir de sizlere şunu göstereyim bakın. Bir tane artı yedi kısa yazılı cleaver'ımız var. İki tane de uzun yazılı artı yedi cleaver'ımız var. Bunların hepsi bizi seven, bizi takip eden altardaki yıkık biraderlerimin bize hediyesiydi. Bunları da sekize göndereceğiz. Bunu da aktarayım. Şimdi hızlı bir şekilde efendim nostaljik satırımı upgrade etmeye başlayalım. Evet beyler, Anvil biraderimin yanına geldik. Şimdi bütün cleaver'larımızı artı altıya kadar sizlere hızlandırılmış bir şekilde aktaracağım. Altta şöyle güzel bir müzik eşliğinde buraları da izleyebilirsiniz. Çok fazla uzun olmayacaktır, öyle düşünüyorum. Ve artı yediye ve ardından artı sekize de şöyle birlikte sohbetli muhabbetli hep beraber göndereceğiz beyler. Şimdi başlıyorum.
Evet efendim, maalesef on yedi tane artı bir Cleaver'dan şöyle gördüğünüz gibi dört tanesi artı altı oldu. Şimdi beyler bunları hep beraber şöyle bir yediye kadar atalım bakalım. yedi geçecek mi? Bir tane bile geçse kârdır. Hepsini sekize göndereceğim. üç tane de böyle var biliyorsunuz. Şimdi hazırsak birinci nostaljik satırımdan şöyle başlayalım efendim. Haydi bakalım. Preview'i bozdum. Kağıdımı şöyle koydum. Beyler hazır mıyız? İlk Cleaver üç iki bir bitirişi diyorum ve gönderdim. Haydi bakalım satırım. Geliyor musun bize? Haydi. Hayırlı işler, güzel. Gayet güzel. Bugün sanırım upgrade'den yana hiç şansımız yok. O kadar Cleaver'dan bu kadar artı altı geçer mi ya Allah aşkına? Seni seri atıyorum ya. Vallahi moralim bozuldu bir tık. Sen de yandın. Çok güzel biraderim, çok güzel ya vallahi. Harikayız beyler. Son iki Cleaver. Ya bir de bunlar kısa yazılı Cleaver. Yapma be biraderim. Vallahi var ya. Üf, sıkıntı ya. Bana bunun sekizi lazım beyler. dokuza Trinalı göndereceğiz. Kısa yazılı olması lazım. Sıkıntı büyük. Şöyle bir preview daha verip seni yediye göndereceğim. Haydi bir tane gel be. Haydi. üç, iki, bir. Gönderdim. Güzel. Beyler bir tane bir tanedir. Güzel. Bir tane aldık. Haydi bakalım. İkincisini de alırsak gayet güzel olacak benim için. Şöyle koyalım. Verelim preview'ini efendim. Sonra yediye gönderelim. Evet biraderim, hazır mıyız? Şu anda son nostaljik satırımı da yediye gönderiyorum. üç, iki, bir. Bizimle misin, değil misin satırcım? Gönderdim. Gel bakayım buraya. Sen çok uslu ve güzel bir satırsın. Seni seviyoruz biraderim. Çok güzel. Uslu uslu geldin bize beyler. Dual yedi Cleaver aldık. Ee, on yedi taneden. Gayet güzel. iki tane böyle Cleaver'ımız var. Kısa yazılı. Bir tane de burada var. üç tane kısa yazılı. Şu üçü önemli. Bu ikisi uzun yazılı. Hani yansa da olur. Sıkıntı yok. Öyle diyorum. Şimdi bunların beşini upgrade edeceğiz ama yanına bir şeyler eklesem mi eklemesem mi diye bir düşüncedeyim. Ona bir bakacağım. Şimdi tekrar devam edeceğiz. Evet beyler, şöyle bir tane shard, bir tane Iron Impact aldım. Şu anda shard'ımız artı üçe ezik kağıtla geçti. Efendim Iron Impact'da iki ezik kağıtla bastım. Şimdi kalanını boost'la tamamlayacağız. Bunları beyler hedefimiz yediye kadar göndermek olacak. Geçer yanar kısmet. yedi olursalar duracağız ve hemen ardından nostaljik satırlarımı artı sekize göndereceğiz. Şimdi şunları şöyle seriden basalım biraderim.
Evet beyler, şardımız artı altı oldu. Iron Impact'ımız artı altıya yandı. Şimdi şuraya sırf hurafemizi gerçekleştirmek adına birkaç tane yakmalık ekleyeceğim. Şardımızı yediye ve cleaver'larımızı da sekize göndereceğiz. Haydi bakalım biraderim, başlayalım. Evet beyler, şimdi hazırsak şöyle bir yakmalıklarımızı yakarak işe başlayalım. Hurafelerimizi gerçekleştirelim efendim evvela. Haydi bakalım. Bir tane yediyi sekize gönderdik. Şimdi ikinci yediyi de şöyle efendim sekize gönderdik. Spear artı sekiz hayırlı uğurlu olsun beyler. Güzel yandı. Şimdik devam ediyoruz beyler. Bizim sekiz nostaljik satırımızı bastığımız bir bölge var. Oraya doğru gidiyorum. Aynı zamanda yakmaya devam ediyorum. Şöyle bunları eritiyoruz biraderim. Haydi bakalım eriyin. Çöpler erisin. Evet beyler, mekanımız burası. Efendim çarımızı şöyle çevirelim. Şöyle duralım. Evet beyler. Manzara burası. Şu an bu şekilde upgrade'imize başlıyoruz. Son çöpümüzü de şöyle yakalım efendim. Two-Handed Sword artı dokuz. Evet beyler, şimdi zurnanın zırt dediği yerdeyiz. Evvela şu uzun yazılı cleaver'ları sekize göndereceğim. Beyler bir ihtimal için busu bir tane fazla aldım. Shard'ı yedi yaparsak belki sekize basarım. Tamamen o anki vereceğim karar olacak bu. Bilmiyorum, bakacağız. yedi olursa belki sekize gideceğiz. Şimdi preview'lerimi atacağım. Siz buraları izlemeyeceksiniz. Keseceğim. sekize göndereceğim. İlk nostaljik satırımı gönderiyorum beyler. üç, iki, bir. Efendim selamun aleyküm gönderdik. Haydi bakalım. İlk cleaver'ımız gelmedi beyler. Sıkıntı yok. Uzun yazılı kendileri. Hiç sıkıntı yok şimdi. İkinci uzun yazılı cleaver'ımızı sekize şöyle göndereceğim. Şöyle bir preview verelim. Efendim şimdi bozuyoruz. Cleaver'ımızı böyle. Busumuzu şöyle ya da şöyle. Hazır mıyız beyler? üç, iki, bir. Bitirişi dedim, gönderdim. Bakıyoruz. Bu da gelmedi, evet.
Şimdi beyler burası önemli. üç tane kısa yazılı cleaver'ımız var. Buradan inşallah bir tane sekiz alırız diyorum. Eğer alırsak bizim için çok ama çok güzel olacak. Şimdi bir tane cleaver deneyeceğim. Ardından da shard'ı atmayı deneyeceğim. Bakalım. Şöyle devam ediyorum. Evet, iki adet preview'ini verdim. Şöyle bozuyorum. Efendim satırımı böyle, busumu da tam olarak şöyle ortaya koyuyorum. Beyler biz hazırız. Bakalım satırımız hazır mı ve bizlere geliyor mu? Ya Allah bismillah dedim. Gönderdim. Gelmedi. Evet, sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük biraderim. Şimdi shard'ı göndereceğiz. Haydi bakalım shard'cım. Sıra senin. Şöyle preview'ini şurada vereceğim. Seni yediye uğurlayacağız. Bakalım bize yedi olarak gelecek misin? İkinci preview'ini de verdim efendim. Şimdi shard'ımızı bozduk. Efendim artı altı shard'ımızı böyle, busumuzu da tam olarak böyle koyuyorum. Confirm diyorum. Beyler hazır mıyız? Artı yedi shard hayırlı uğurlu olsun diyorum ve gönderdim. Evet biraderim, sıkıntı büyük. Shard da yediye yandı. Sıkıntı gerçekten büyük beyler. Şimdik efendim zurnanın zırt dediği yer burası. Son iki adet cleaver'ımız var. Bunlardan bir tanesini inşallah sekiz olarak alabiliriz diyorum ve devam ediyorum. Şöyle bir preview verelim ve sekize gönderelim beyler. Haydi be oğlum. Benim nostaljik satırım, haydi gelebilirsin bak. Buna ihtiyacım var beyler. Şu an bu kısa yazılı satıra benim çok ama çok ihtiyacım var. Haydi be oğlum. Bizi güldür. Haydi geliyor musun? Geliyor musun beyler, hazır mıyız? Bu item benim için gerçekten önemli. Hazırsak gönderiyorum. Ya Allah bismillah dedim. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ve gönderdim. Yapma be, yapma be biraderim. Şuradan düşeceksin, alt tarafı bize geleceksin. Yapma. Yapma, son cleaver'a kaldık beyler. Yine hüsran, yine hüsran. Bakın şuranın bile maliyeti yok gibi gözükebilir sizlere ama gerçekten şunları yediye ve sekize denemek bile bir maliyet şu anda G B inanılmaz pahalı serverda. O yüzden sıkıntı gerçekten fazlasıyla büyük biraderim. Şimdi son cleaver'a kaldık. Bakalım yüzümüz gülecek mi beyler? Beyler hazır mıyız şimdi? Şöyle bozuyorum. Satırımı böyle, busumu da tam olarak şöyle koymak istiyorum. Bu şekilde göndereceğiz. Bakalım. Hakkımızda hayırlısı olsun ya. İnşallah gelir diyorum. Gelirse benim için çok ama çok güzel olacak. Şu anda çünkü Trina ile dokuza deneyebileceğim bir cleaver yok elimde. Sıkıntı büyük biraderim. Haydi bakalım beyler.
Hazır mıyız beyler? üçten geriye sayıyorum. Cleaver'ımı gönderiyorum ve bu sayfayı kapatıyorum. Yandığını geçtiğini görmeyeceğim. Hatta gözlerimi de kapatacağım. Şu sağ alt köşede çocuk çıkıyor biliyorsunuz. Onu bile görmek istemiyorum. Evet. Evet, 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 evet. Beyler hazır mıyız? üç, iki, bir diyorum. Ya Allah, Bismillah. Gönderdim, gözlerimi kapattım. Şu anda ilerliyorum. Efendim gözlerim kapalı. İlerlemeye devam ediyorum. Sanırım artık açabilir miyim? Ve açtım. <clears throat> Evet. Acaba geldi mi? Biladerim Giant Vulkan acaba geldi mi? Bize o sekiz Cleaver acaba geldi mi? Şöyle sizlere satırlayayım bir. Biladerim inşallah gelmiştir ya. Vallahi billahi var ya. Gelmediyse sıkıntı ya. Gerçekten sıkıntı. Şöyle bir dokuz Cleaver ve peşinden bir artı ona bir denememiz yok mu? Çok istiyorum ama kısa yazılı Cleaver lazım bize. Beyler hazırsak açayım. Çok da uzatmayayım. Evet. Bir ışık gördüm. Bakın. <laughs> Arkadaki ışığı görüyorsunuz beyler. O zaman hazırsak beyler. Şöyle açıyorum. Acaba geldi mi? Açtım. Yapma be biraderim. Bu da gelmedi. Bu da gelmedi. Evet. Şöyle bakıyoruz. Efendim. Full failed, full failed, full failed. Maalesef full failed. Yapacak bir şey yok beyler. Sağlık olsun. Nostaljik satırımı bu şekilde yine upgrade'lemeyi denedik. Ama başaramadık. Yine başarısız olduk. Sıkıntı yok. Yola devam edeceğiz. Yine biriktikçe ben bunu denemeye devam edeceğim. Bugünlük bu kadardı. Nostaljik satırımı yaşatmak uğruna denediğimiz upgrade yine başarısız oldu. Sağlık olsun diyorum ve lafı daha fazla uzatmadan sizlere Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum ve kısa bir süreliğine nostaljik görüntümüz ile sizleri baş başa bırakıyorum.